Evet sevgili dostlarım, şu an Bostancı'dan sesleniyoruz sizlere. Çok özel, çok önemli bir e, iş için gidiyoruz.
Ah ben maske almadım.
<laughs> Maske al.
Dur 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 ben maske.
Eczaneden yok mu yakında alırsın?
Ya dur hemen kapının önünde maske.
<laughs> Maskesini alsın gelsin dostlarım. Neyse ben söyleyeyim sizlere. Çok özel bir şey için e, gidiyoruz. E, anlamlı bir şey için bir yere gidiyoruz. Oradan da çekeceğim, merak edin. Ee, şey teyzemin kızı İpek ablamla beraber Bostancı'dayız şu an. Bostancı gösteri merkezinin hemen arka sokağında oturuyor İpek ablam. Ona geldim. Bu akşam çünkü uçacağım ya. Ee, gidelim bakalım beraber. Bir de yağmur başladı burada, göstereyim sizlere. Şöyle. <laughs> Severim. İstanbul'da Bostancı'yı severim dostlarım. Gerçekten Bostancı çok güzeldir. <clears throat> Kalitelidir, yaşanacak yerdir İstanbul'da. Düzgün ve nezih insanlar vardır burada. Neredesin İpek abla? Asansörle iniyor. <laughs> Geliyor. <laughs> İpek ablamı çok severim. Çok kibardır, çok naiftir. Duygusaldır. Hep ağlar. <laughs> İpek abla bir ağlasana, sen hep ağlıyorsun ya. <laughs> Gözü yaşlı.
Niye Allah ağlatmasın ya?
Gözü yaşlıdır, hep ağlarsın ya sen.
Ay sığmadım buraya.
Duygusalsın ya. Onun için diyorum.
He.
Bayağı yağmura yakalandık ya.
Hadi gel. Pıtı pıtı gideceğiz şimdi.
Pıtı pıtı gidelim. Ay, ay. <laughs> Evet biz şimdi gidelim. Gittiğimiz yerden dönelim şeye, gene kameraya.
Bence taksiye binelim ya.
Evet dostlarım. Gittik. O sürpriz. Hani dedim ya size. Orada çekim yapmak istemedim. Ee, şey reklam yapmak istemedim yani, dükkanın reklamını. Ama burada göstereceğim aldığım şeyi, niçin aldığımı. Ay, oğlumun siparişi üzerine aldım. O işte çaktırmaması lazım kız arkadaşına da. <laughs> Evlilik teklif edecek de bu hafta güzel bir plan yaptık onun için. Ee, çok güzel bir sürpriz yaptık oğlumla birlikte. Ee, oğlum dedi ki anne dedi yüzüğü sen alır mısın dedi. Ben şimdi burada dedi çıksam dedi nereye gidiyorsun der, alamam edemem dedi. Ee, müsait değil yani. <laughs> Ondan sonra tamam ben alırım oğlum dedim. Şimdi Muğla'ya gelecekler hafta sonu, benim eve gelecekler.
Aylin'i aradık. Aylin'e güzel bir organizasyon yaptık. Çok romantik bir evlilik teklifi yapacak oğlum işte. Konuştuk aramızda şeyimizi. Tabii Aylin'e ihtiyacımız oldu ve teknesine ihtiyacımız oldu. Tabii ki onu da çekeceğim, sizlere göstereceğim. Ben şimdi önce yüzüğü göstereyim. Evet. Ay aman da bu ne güzel bir şey. Suratın güzelliğine. Ah, bu da geldi. <laughs> Burası kedi evi. İpek ablamlayım biliyorsunuz. Aa, hani kaçıyordu bunlar, geldiler bana. Çok güzelsiniz bu arada. Evet. Evlenme teklifi için. Şunu açayım bir. Evet. Işıklı kutu yok mu dedim, yok dedi. Şöyle ince zarif bir yüzük. Şey biraz karanlık çıkıyor şöyle. Evet. Güzel değil mi? Zarif. Zarif kızımıza zarif bir yüzük. Şu çıkarabilirsem şöyle çıkarıp da göstereyim. Evet, gelin kızımızdan önce siz görün. <laughs> Şöyle küçücük parmakları var, incecik kalem gibi. Çok da yakışır diye düşünüyorum. Allah hayırlı etsin inşallah. Allah mutlu etsin onları. Allah bana göstersin. Ee, oğlumun mürvetini göreyim inşallah diliyorum Rabbimden. Çok güzel olur. Çok e, büyük dua ediyorum bunun için. İnşallah çok iyi olurum oğlumun mürvetine. Gerçi hemen evlenmeyi düşünmüyorlar ama bilmiyorum, bir an önce evlenseler iyi olur. <laughs> Görmek istiyorum çünkü yaşamak istiyorum o anı. Yanında olmak istiyorum. Elimden ne geliyorsa yapmak istiyorum. Tek evladım çünkü benim. Çünkü ben oğlumun sünnetini de göremedim. Ayrıldığımızda işte iki sene üç sene sonra babası kaçırdı ve kaçırarak sünnetini yaptığı için, bana da sünnetini göstermediği için zaten ona çok büyük bir kırgınlığım var. Beni oğlumun sünnet düğününden, sünnetinden de mahrum etti kendisi. <laughs> Yani o yüzden bari düğününü göreyim. Allah'ımdan onu istiyorum. Düğününü, işte mürvetini, e, ne bileyim elimden ne geliyorsa yapayım onun için. Onları istiyorum. Rabbim inşallah nasip kısmet eder. Öyle dostlarım. <laughs> Bu arada iyiyim, iyi hissediyorum. Şimdi bu videoyu ben hemen e, bugün e, değil de ya hemen yayınlayamayacağım. Bu olay bitsin, işlem bitsin. Çünkü gelin seyrediyor videoları, videoları. Görür yani, sürprizden haberi yok. Ondan sonra görmesin diye hemen yayınlayamayacağım. O oğlum evlenme teklif ettikten sonra yayınlayacağım. Yani siz seyrettiğiniz zaman oğlum <laughs> evlenme teklif etmiş olacak. E, bu arada fikirler de tabii verin derdim ama <laughs> diyemiyorum. Çünkü biz zaten şey yapacağımız için e, Tekliften sonra yayınlayacağımız için videoyu. Yahu gene bu telefon kapandı, gene kesildi. Yarım kaldı konuşmam. Neyse işte siz anladınız beni. Ee, oh, güzel duygular bunlar. Aranız, aranızda tabii bunları benden önce yaşayanlar vardır. Oğlunu kızını evlendirenler vardır. Bu duyguları yaşayanlar vardır. Ee, güzel, heyecanlı, telaşlı durumlar bunlar. Ama işte dediğim gibi e, şimdi biz isteme işini yapamadık. İşte bu geçen ay benim bu şeyler çıktığı için beynimdeki tümörler. E, gelin kızımızın da babası <laughs> kanser çıktı. Yani tuhaf bir şey. E şimdi ikimiz de hastanelerde koşturduğumuz için bu isteme işini tabii ertelemek zorunda kaldık. E, bir de bu on yedi gün yasaklar çıktı. O yüzden. İpek abla gel. <laughs> Çekiyor mu diye şunu da bir şeyine bakayım. Çekiyor. <laughs> Arada bir döndürüp bakmam lazım. Çünkü kapanıyor. Farkında olmuyorum kapandığından. Boş boş konuşuyorum. Ee, inşallah Allah nasip kısmet ederse önümüzdeki ay gideriz diye düşünüyorum Haziran'da. Bakalım ben bu tedavi beni yoracak mı? Yataklara düşürecek mi? Dik mi duracağım? Nasıl olacağım? Hiçbir şey bilmiyorum bunları. Ay yavrum gel. Kucağıma alsam tırmalar mı?
Kime?
Siyahı.
Yok, oturma.
Ay çok tatlı. Biz böyle sülalece kedi köpek e, severiz. Hayvanları çok severiz sülalece. <laughs> Öyle yani. Ne yapıyorsun İpek abla? Ee, şimdi biz şey yaptık da. Ah dışarıdan geldik. Şunu da şöyle toparlayayım. Ee, dışarıdan geldik. Yağmur çok fena yağmur yağdı. Islandık. Bayağı bir. Üstümüzü başı ama neyse kapayamadım, sonra kaparım. Allah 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 Allah. Heh. Sen biliyor musun kediler geldi yanıma. Ha dur, beyaz kediyi de göstereyim sizlere. Bir de beyazımız var. on yedi yaşında bu dostlarım. Bu kör mü görmüyor beni gibi. Ay ay çok güzelsin sen. Sen çok güzelsin. Çok yaşlı ama on yedi yaşında. Ama İpek ablam çok güzel bakıyor kedilere gerçekten. Harika bakıyor. Gördüğünüz gibi dört tane kedisi var. Aman petrol. <laughs> Rahatladım İpek abla.
Ay rahatladım valla.
Heh. Yüzüğümüzü gösterdim ben de dostlarıma.
Ya ya.
Öyle işte dostlarım. Evet sevgili dostlarım, ne yapalım? Bu videoyu da burada bitirelim. Şimdi şu güzel sürprizimize hazırlanıyoruz. Pazar günü Allah nasip kısmet ederse akşam beş altı gibi o, oğlum yapacak o şeyi, sürprizi. Tabii onu ben de çekeceğim, bir şekilde çekeceğim kıza çaktırmadan bir şeyler düşünüyoruz artık. Çok güzel bir video gelecek. Romantik, hoş bir video gelecek. Şöyle bir ipucu vereyim. Böyle nehrin ortasında, böyle nehirde tekne olacak, nehir olacak, bir de bir dilek ağacı olacak.
Size sadece bu ipucunu veriyorum ama muhteşem bir şey olacak İnşallah. Allah nasip kısmet ederse. Dostlarım sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.